Siz bakmayın onun dizilerde boy gösterip sihirler yaptığına ya da dönemin kimi zaman değerli, kimi zaman değersiz gibi görünen dizilerinde, filmlerinde rol aldığına. O temellerini sağlam atmış, Türk tiyatrosuna hem çok katkı vermiş, hem de birçok önemli ismin yetişmesine bizzat katkıda bulunmuş büyük bir isim. Bu hikaye öyle geçmişini kurcalayacağımız, yaptıklarını eleştireceğimiz bir kadının öyküsü değil. Bu öykü yaşamıyla, sanatıyla, saygınlığıyla Türk sinema ve tiyatro tarihine altın harflerle imzasını çakmış bir kadının öyküsü. Kaç yaşına gelirse gelsin kolejli kız havasını asla kaybetmemiş, düzgün Türkçesi, mükemmel ses tonu ve inanılmaz mimikleriyle bir tiyatro devi o. Nevra Serezli dokuz Ağustos bin dokuz yüz kırk dört tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. Babası Mehmet Abdülkadir Şirvan, annesi ise Ulya Şirvan'dı. Nevra doğduktan kısa bir süre sonra aile İstanbul'a taşınmaya karar verdi. Bebek Arnavutköy'e yerleştiler. Çocukluğunu burada geçiren Serezli, Zeki Müren'in de okuduğu Bebek İlkokulu'nda eğitimine başladı. Ardından Arnavutköy Amerikan Kız Koleji'nin sınavlarını kazandı. Bu yıllarda tiyatro kolu çalışmalarına katıldı. My Fair Lady ile bir anda tüm dikkatleri üzerine çekti. Aynı zamanda çok çalışkan bir öğrenciydi. Koleji bitirdikten sonra kazandığı bir burs sayesinde iki yıl Amerika'da tiyatro ve dans kurslarına gitti. Okulu devam ederken amatör olarak sahnelere çıktı. Birçok Amerikan üniversitesine başvuru yaptı. Fakat sadece Teksas Üniversitesi yüzde elli burs vermeyi kabul etti. Ailesinin maddi durumu yetersiz olduğu için Serezli tekrar Türkiye'ye dönmek zorunda kaldı. Ardından Haldun Dormen, Yıldız Kenter ve Müşfik Kenter'in tiyatro dersi verdiği yerde bir süre sekreter olarak çalıştı. Oradan kazandığı parayla bu bursa katılıp ders aldı. Yetenekli olduğu fark edilen Serezli, Cengiz Han'ın Bisikleti adlı oyunla kendisini bir anda Dormen Tiyatrosu'nda buldu. Bu oyunda Erol Keskin'le başrolü paylaştı. Böylece yirmi iki yaşında ilk başarısına imza attı. O yıllarda bu oyunun kulisinde Metin Serezli ile tanıştı. Ancak gelecekte onunla evleneceğinden henüz haberi dahi yoktu. Tiyatroya olan sevgisi için tüm imkanlarını ortaya koyan Serezli'nin ailesi ona desteğini hiçbir zaman esirgemedi. Babası bir yıl boyunca her gün kızını tiyatroya götürüp getirmek için Bebek'ten Beyoğlu'na adeta mekik dokudu. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Ankara Sanat Tiyatrosu'nda Durdurun Dünyayı İnecek Var adlı oyunda rol aldı. İngiltere'de ve İtalya'da tiyatro festivallerine katıldı. Hatta uçak korkusu ve kapalı alan korkusu olan Serezli bu festivallere giderken yolda fenalık geçirdi. Erol Günaydın'ın attığı tokatla kendine geldi. O günü bir röportajında şöyle anlattı. Bir Avrupa turnesinde bir yere gittik. Tünele girince fenalaştım. Tünelden çıkar çıkmaz Haldun Dormen otobüsü kenara çekti. Erol Günaydın da gelip bana bir tokat attı. Beni kendime getirdi. Meğer Erol'un da böyle bir fobisi varmış. Ama benim halimden o kadar korkmuş ki kendi fobisini unutuvermiş.
Nevra Serezli'nin Metin Serezli ile olan aşkı ise büyük bir olaya sebep oldu. Nevra ve Metin tanıştığında Metin Serezli evliydi ve bu çiftin ilişkisi dedikodulara sebep olmuştu. Serezli bir röportajında bu konu hakkında şunları söyledi. Prömiyer gecesi Metin Serezli odalarımıza geldi. Birer gül verip iyi oyunlar diledi. İlk karşılaşmamızdı. Hiçbir şey hissetmedim. Zaten Metin Nisa ile evliydi. Ben yirmi altı yaşındaydım. Metin benden on yaş büyük. Dünyanın en yakışıklı aktörü. Hiç ilgimi çekmedi desem yalan olur. Onun ilgisini çekmediğimi de söyleyemem. Dedikodulardan öğrendim ki Nisa ile araları bozuk. Boşanma arifesindeler. Bu tanışmadan bir süre sonra aşk piyesi için Erol Keskin ve Metin Serezli ile oynayacak kırk yaşında bir kadın oyuncuya ihtiyaç duyuldu. Nevra Serezli bu rol için çok genç bulunsa da ondan etkilenen Metin Serezli'nin ısrarı üzerine aynı oyunda rol aldılar. Bu oyun sayesinde aşklarının ilk temelleri atıldı. Kısa zaman sonra da Metin Serezli Nevra'ya olan aşkını ilan etti. Fakat Metin Bey hala evliydi. Nevra Serezli o anları şöyle anlattı. Sonunda açıldı bana. Ben de sen evlisin dedim. Bunun üzerine biz ayrılmaya karar verdik. Boşanmak için müracaat ettik. Nisa ile çok iyi dostuz ama evlilik başka dedi. Metin'in eşi Nisa Serezli ile aynı tiyatrodayız ve dost olmuşuz. Yani bu iş bir hayli zordu. Maddi imkanları elverişli olmayan Metin Serezli elinde bir gül ve bir gofretle Nevra Serezli'yi istemeye gitti. Nevra'nın babası onu tam kendine layık bir damat olarak gördü. Kızım eğer evet diyorsa bizim bir şey söylemeye hakkımız yok diyerek evlenmelerine destek oldu. Tiyatro oyuncuların yaşadığı maddi zorluklar zaten göz önündeydi. Bu yüzden düğün salonu tutamadılar ve aşklarının başladığı tiyatro sahnesinde yedi Mart bin dokuz yüz altmış sekiz tarihinde dünya evine girdiler. Başarılı oyuncu bir röportajında o günden şöyle bahsetti. Metin tek bir gül ve bir gofretle geldi. Parası yoktu. Hem biz tiyatrocuyuz, paramız olmaz. Gümüşlerle çikolata, on iki tane gül getiremeyiz. Metin tam babamın kafasındaydı. Nişanı ise teyzemin evinde yaptık. Nikahımız parasızlıktan tiyatro sahnesinde kıyıldı. Ama bin tane düğüne bedeldi. Salon doluydu. Bu oyun tuttu esprisi yapıldı. Zeynep Tedü'nün annesi Meral o gece evinde düğün yemeği verdi. Gerçekten de bu oyun kırk beş sene boyunca tuttu. Evlendikten bir sene sonra Murat adını verdikleri bir erkek çocukları oldu. Daha sonra yirmi dokuz yaşındayken ikinci kez anne oldu ve Selim'i kucağına aldı. bin dokuz yüz yetmiş birde Altan Erbulak, Metin Serezli ve Füsun Erbulak'la birlikte Çevre Tiyatrosu'nu kurdular. Türkiye'de sağ sol çatışmasının olduğu dönemlerde Koca Mustafa Paşa'daki tiyatro salonunun karşısındaki kafede silahlı çatışma çıkınca bin dokuz yüz yetmiş sekizde tiyatroyu kapatmak zorunda kaldılar. bin dokuz yüz yetmiş bir yetmiş sekiz yılları arasında Altan Erbulak ve eşi Metin Serezli ile birlikte Hisseli Harikalar Kumpanyası, Sait Hop Sait, Şensaz'ın Bülbülleri ve Geceye Selam gibi önemli oyunlarda oynadı. bin dokuz yüz seksen dört seksen dokuz arası Devekuşu Kabare Tiyatrosu'nda çalıştı. Deliler, Aşk Olsun ve Geceler oyunlarını başarılı bir şekilde oynadı.
bin dokuz yüz doksan yılında Dormen Tiyatrosu'nda Yolun Yarısı müzikallerinde oynadı. Gitgide tanınmaya başlayan Serezli reklam filmlerinde de rol aldı. Alo markasının reklam yüzü olan Serezli bu performansıyla T R T'nin verdiği yılın en iyi reklam yüzü ödülünü aldı. Beyaz perde macerası ise altmışlı yıllarda başladı. bin dokuz yüz altmış altı yılında Kara Tren filmiyle beyaz perdeye ilk adımını attı. İlk çıkışını ise bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Perran Kutman, Şener Şen ve Levent Kırca ile oynadığı Ne Olacak Şimdi filmiyle yaptı. Ardından Kemal Sunal'ın Zübük filminde rol aldı. Bu filmdeki mebus karısı Yektane rolüyle oyunculuk yeteneğini herkese göstermiş oldu. Bu dönemlerde tekrar Kemal Sunal'la birlikte Kılıbık, Atla Gel Şaban ve Şendul Şaban filmlerinde rol aldı. Sinemayla beraber tiyatroya devam eden Serezli, Çılgın Sonbahar oyundaki rolüyle Avni Dilligil En Başarılı Kadın Oyuncu Ödülü ve Ankara Sanat Kurumu En İyi Kadın Oyuncu Ödülünü kazandı. Şahane Züğürtler adlı oyundaki Grand Tatiana rolünden sonra Tiyatro İstanbul ekibine katılarak Çetin Ceviz oyununda başarılı bir performans sergiledi. bin dokuz yüz doksan iki yılında Bir Tutkunun Yüzyılı isimli bir oyunda oynadı ve bu oyundan sonra tiyatroya tam otuz yıl ara verdi. Bu sırada hayat arkadaşı Metin Serezli ile birçok film ve dizide oynadı. En başarılı projeleri ise Sihirli Annem oldu. Dizinin beş on bölüm oynayıp yayından kaldırılacağını düşünen Nevra Serezli, altı sezon boyunca Dudu Peri karakterine hayat verdi. Bu karakter her ne kadar kötü bir rol olsa da Serezli'nin muhteşem oyunculuğuyla birleşince gönüllerde taht kurdu. Bir röportajında bu proje hakkında şu açıklamaları yapmıştı. Ben oynamak istemedim. Bu rol hiç bana göre değil diye düşündüm. Niye kötü kadını oynayayım dedim. Büyüler yapılıyor, kötülükler yapılıyor. E zaten beş on bölüm sonra kalkar dedim. Tam beş sene oynadık. Hala da arkamdan Dudu teyze derler. Nevra Serezli tiyatro, sinema, reklam ve dizi projeleri dışında ses sanatçılığı da yaptı. Hatta Taş Devri isimli çizgi filmde Vilma Çakmaktaş'ı seslendirdi. on Mart iki bin on üç tarihinde uzun süredir akciğer kanseri tedavisi gören eşi Metin Serezli'yi kaybetti. kırk beş yıl boyunca hayat arkadaşlığı yaptığı eşinin acısı Nevra Serezli'yi epey sarstı. Beraber yaklaşık yarım asrı deviren çift neredeyse bir dakika bile ayrı kalmamıştı. Bu dönemi çok zor atlatan Serezli evliliği hakkında şu sözleri söylemişti. Kavgaları bile özledim. Bana hep sakin ol biraz derdi. Ben de onun sakinliğine sinirlenirdim. Gölköy'deki evin arkasındaki ormanda yangın çıktı. Saniyede iki bavul hazırladım. Hadi evi terk edelim dedim. Önce bir Nescafe ver, balkonda içeyim. Yangını buradan kontrol edeyim, son anda arabaya atlarız. Ne telaş ediyorsun dedi. Gerçekten sözleri tiyatro gibiydi. Geçen gün baktım da o yok, didişme yok artık. Ah dedim, keşke olsa da didişsek. Nevra Serezli iki bin yirmi yılında Ağaçlar Ayakta Ölür oyunuyla yaklaşık otuz yıl ara verdiği tiyatroya geri döndü. iki bin yirmi bir yılında Acun Ilıcalı'nın kurduğu dijital içerik platformu Exxen'de yayınlanan İşte Bu Benim Masalım isimli dizide başarılı bir performans sergiledi. Bu dizide Aleyna Tilki, Cemal Canseven ve Merve Sevin gibi genç isimlerle beraber rol aldı. altı Nisan iki bin yirmi üç tarihinde kırk ikinci İstanbul Film Festivali'nde Sinema Onur Ödülünü kazandı. Başarılı oyuncu şimdilerde çok sevdiği Bodrum'da yaşıyor. Oğlu Murat Serezli de anne ve babası gibi oyunculuk yapıyor. Kopuz Albay karakteriyle tanıdığımız Murat Serezli günümüzde birçok yapımda yer aldı. O da başarılı bir şekilde anne ve babasının izinden gidiyor. Şimdilerde yetmiş dokuz yaşında olan Nevra Serezli Veda adlı tiyatro oyununda oynamakta. Ömrünü tiyatroya adamış usta oyuncuya bizler de sağlıklı ve mutlu bir ömür diliyoruz. Sinemanın, tiyatronun, dizilerin, hatta reklamların bile en sevilen isimlerinden olan, bir adama aşık olup elli yılını gözünü kırpmadan ona veren, güldüğü zaman yüzünde aşk dolu izler görünen bir Nevra Serezli geçiyor bu hayattan.